Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok farklı ve değişik bir tarif paylaşmak istiyorum. Ispanaklı kurabiye tarifini paylaşmak istiyorum. Hem tadıyla hem de görüntüsüyle muhteşem olan bir tarif. Bütün malzemeleri karıştırabilmek için bir çırpıcı kullanıyorum. Benim çırpıcının karıştırma kabı kırıldığı için bir kavanoz kullandım. Ben daha öncesinden ıspanağımı buzluğa atmıştım. Onu çıkarttım ve buzlu bir şekilde kavanozun içerisine yerleştirdim. Siz taze olaraktan kullanabilirsiniz. 10 tane sapsız olan yaprak kısmından kullanıyorum. İçerisine yarım su bardağı kadar sıvı yağ ekledim ve çırpıcı yardımıyla iyice karıştırıyorum. İyice ezilmesini sağlıyoruz bu aşamadayken. Ispanak yapraklarını sıvı yağla beraber iyice ezdim. İçerisine bir su bardağı kadar şeker ekliyorum. Onu da iyice karıştıracağım. Siz bu işlemleri karıştırma kabıyla daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Eritmiş olduğum yarım paket margarini de kabın içerisine aktarıyorum. İçerisine eklediğim bütün malzemelerin birbirine iyice karışmasını sağlayacağım. En son hali bu şekilde oldu. Bütün malzemeler birbirine iyice karıştı. Yapmış olduğum karışımı bir tane yoğurma kabının içerisine aktardım. Üzerine bir tane yumurta kırıyorum. Bir paket vanilya ekledim. Bir paket kabartma tozunu ekliyorum. Bütün hepsinin birbirine karışmasını sağlayacağım. İçerisine 2 yemek kaşığı kadar da nişasta ekledim. Nişasta istediğinizi kullanabilirsiniz. İçerisine bir su bardağı kadar un ekliyorum. Unu kontrollü ekleyerekten yoğuruyoruz. İyice karıştırdım. Ben tam 5 su bardağı kadar un kullandım. Ama unu kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ederim. Yapmış olduğumuz hamurdan bir portakal büyüklüğü kadar beze aldım. İyice yuvarladım. Gördüğünüz gibi tezgah üzerinde de yuvarlak şeklini verdim. Çatalın arka kısmıyla da hafiften bastıraraktan çizgili şeklini veriyorum. En son hali bu şekilde oldu. Yapacağımız tepsinin içerisine hafif aralıklar bırakaraktan yerleştirdim. Ben ikinci bir tepside kullandım. Onu da biraz büyük olaraktan kullandım. En son pişmiş hali gerçekten çok harika oldu. Fırının orta rafında önce 150 derecede 10 dakika, sonra 100 derecede 10 dakika olmak üzere pişiriyoruz. Piştikten sonra tepsiyi dışarıya çıkartıyoruz. Soğuyana kadar kurabiyelere asla dokunmuyoruz. İkinci tepsinin sunumunu da bu şekilde yaptım. Onlar da gerçekten çok harika oldu. Pişimi, tadı, lezzeti, kıvamı hepsi gerçekten çok harika oldu. Dokusunu sizlere göstermek istiyorum. Elime aldım. Hafiften bastırdığım halde çok kolay bir şekilde dağılıyor. Bu tarifimi deneyen kişilerin gerçekten fikirlerini merak ediyorum. Yorum kısmında belirtirseniz çok ama çok sevinirim. Kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim.